Oğluna anlattığı hikayeyi kitaplaştıran yazar. 1925 yılının yaz aylarında ünlü yazar ve akademisyen Tolkien, Oxford Üniversitesi'ne atanacağı için ailesiyle beraber tatile çıktı. Çok sevdiği oğlu Hilary, o günlerde sürekli vakit geçirdiği kurşundan yapılan siyah ve beyaz renklerde küçük bir oyuncak köpeğe çok bağlanmıştı. Bir gün sahilde ailesiyle beraber denizde taş kaydırırken oyuncak köpeği çakıllıkların üstüne koydu ve bir süre sonra tekrar eline almak için baktığında köpeği bulamadı. Babası ve abileri günlerce köpeği aradılar ama maalesef bulamadılar. Tolkien ise oğlunun üzüntüsünü bastırmak için bir hikaye uydurdu. Hikayede gerçek bir köpeğin bir büyücü tarafından oyuncağa dönüştürülmesinden sonraki maceralarından bahsetti. Koylar, denizin altı, hayali diyarlar, hatta ayın kendisine bile bir ziyarette bulunur Rover isimli baş karakterimiz. Tolkien'in bu sonsuz hayal gücünü oğluna anlattığı ufak bir hikayeyi detaylandırmasında bile görebiliyoruz.
Ve hikaye başlar. Beyaz çakıllıklı kumsalda kaybolan köpek bir kum büyücüsüyle karşılaşır.